Güzel konu açtı.
Efendim, Kurtlar Vadisi'nin mematisi Gürkan Uygun Vadi'den ayrılalı epey oldu biliyorsunuz. Senaryo gereği de öldürülmüştü orada. Bu defa sinemada izleyeceğiz kendisini. Fantastik bir filmde kötülüklerin efendisi olmuş kendisi.
İlginç olabileceğini düşündüm ilk etapta.
Kurtlar Vadisi'nde kötünün iyisiydi.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Şimdi kötülüklerin efendisi oldu.
Kötülüklerin e, babası olmamız gerekiyor işte. Öyle bir e, kurgu var.
Vadinin mematisi fantastik bir filmin fantastik kahramanı olarak kamera önüne geçti.
Hikayemizde bir karanlık dünya var. O karanlık dünyayı karanlık yapan kötü bir adamımız var. Hatta kötü bir iki adamımız var. Onlardan bir tanesi Zanos.
Onu hiç böyle görmediniz dersek abartmış olmayız herhalde.
Kurtlar Vadisi dışında e, başka bir sete gelmek evet tuhaf geldi ilk başta ama alıştım hemen.
Beyaz Cam'ın en uzun soluklu dizisi Kurtlar Vadisi'nin en ağır abilerinden biriydi. Külhan Beylik yaptı, racon kesti, fedailerin en sadığı oldu ve defalarca ölümden döndü.
Sana emanet. Usta.
Gürkan Uygun'un hayat verdiği Memati Baş, vadiden Hakk'ın rahmetine kavuşarak ayrıldı. Onu hala Memati olarak ananları şimdi kötülüklerin efendisi olarak şaşırtmaya hazırlanıyor. Başarılı oyuncu öyle bir geçer zamankinin minik Osman'ı Emir Berke Zincidi ile aynı filmde buluştu.
Kardeşimiz de gücüne sahip olacak. O zaman dört güç bir araya gelecek.
Çok yakışmış kostüm, onu söyleyeyim bir kere.
Valla sağ olun, arkadaşların ellerine sağlık. Emine ablanın eline sağlık. Onlar tasarladılar, biz de taşımaya çalışıyoruz.
Hititya Madalyonun Sırrı adlı filmle ilk kez fantastik bir dünyanın kapılarını araladı Gürkan Uygun.
Yani işte biraz fantastik, biraz çocukların ilgileneceği ama aynı zamanda dolaylı olarak büyüklerin de ilgileneceği bir e, film olacak inşallah. E, böyle bir fantastik dünyaya biz de bir giriş yapalım dedik. Hayırlısı bakalım.
Şimdi kıyafetten de belli tabii ama yine kötü adam.
E, evet yani <laughs> e, o, o iyi kötü adamdı, bu hepten kötü adam. Yani işte e, hikayemizde bir karanlık dünya var. Karanlık dünyada e, o karanlık dünyayı karanlık yapan kötü bir adamımız var. Hatta kötü bir iki adamımız var. Onlardan bir tanesi Zanos.
O ateşin, suyun, havanın, toprağın koruyucusuydu. Ve iyiliklerin koruyucusu olan bizler kaybettik.
Türkiye'nin ilk fantastik çocuk filmi olma özelliğini taşıyan filmde bir oyuncu olarak farklı çekim teknikleriyle de tanıştı.
İlginç olabileceğini düşündüm ilk etapta. E, şu anda da gördüğünüz gibi zaten ilginç. Evet. <laughs> Bazı e, sahneler var ki e, gerçek olmayan e, bir takım durumları ve karakterleri, karakterden ziyade hani işte yeşilde çekiyorsunuz vesaire, stüdyoda çalışıyorsunuz. Dolayısıyla e, onlar için de sizin için bir sınav demek yani.
Kardeşimiz de gücüne sahip olacak. O zaman dört güç bir araya gelecek.
Bir bölümü Kapadokya'da çekilen ve yerli Harry Potter olarak anılan Hititya Madalyonun Sırrı, Türkiye-Almanya ortak yapımı.
Kapadokya dönemi benim için çok rahattı. Çok uzun bir çalışma süresi olmadı benim için. Arkadaşlarım bayağı çalıştılar ama buradaki süreçte de e, ben bayağı çalışacağım galiba. <laughs> Arkadaşlarımız o kadar çalışmayacak çünkü çoğu bitirmiş oldu.
Gürkan Uygun'un Kötülüklerin Efendisi bir Kara Şövalye'yi canlandırdığı filmin Mart ayında gösterime girmesi bekleniyor.
Kötülüklerin e, babası olmamız gerekiyor işte. Öyle bir e, kurgu var.